Dikkatle dinleyin. Eğer bacaklarınız kurşun gibi ağır hissediyorsa ya da uykunuzu bölen bir yanma varsa sorun çoğu zaman atıklarla tıkanmış bir boru gibidir. Harvard Üniversitesi'nden bir çalışma mutfağınızda bulunan basit bir tohumun damarlarınızı biyolojik bir fırça gibi temizlemeye yardımcı olabileceğini gösterdi. Bu doğal çözüm sadece 7 günde kan akışınızı %30'a kadar artırabilir. Bugün size kanda biriken yağların azalmasına destek olan doğal bir filtre gibi çalışan tam 7 güçlü tohumu tek tek açıklayacağım. Ayrıca gençliğin molekülü diye bilinen nitrik oksidin sırrını da paylaşacağım. Bu yöntem geceleri kramp yüzünden uyanmadan uyumanıza ve bir hafta içinde bacaklarınızda o ağırlığı hissetmeden torunlarınızla yürüyebilmenize destek olacak. Ama özellikle bir numaralı malzemeye çok dikkat edin. Uzmanlar ona dolaşımın kırmızı altını diyor. Çünkü tıkanmış damarları adeta süpürmeye yardımcı olma gücüyle biliniyor. Bu yüzden sizden ricam videoyu sonuna kadar izlemeniz. Çünkü sonunda bu sessiz iltihabın kalbinize zarar vermesini önlemeye yardımcı olacak. Doğal toniki tam olarak nasıl hazırlayacağınızı adım adım anlatacağım. Başlamadan önce yorumlara yaşınızı ve bizi hangi ülkeden izlediğinizi yazar mısınız? Şimdi artık fazla uzatmadan başlayalım. Şimdi 7 numaralı tohumu anlatıyorum. Damarları destekleyen ve temizliğe yardım eden keten tohumu. Ben biliyorum, siz yıllardır sağlığınıza dikkat etmeye çalışıyorsunuz. Ben biliyorum, bazen insan doğruyu yapar ama yine de rahatlama gelmez. Lütfen şunu aklınızda tutun. Bu her zaman sizin hatanız değildir. Çoğu zaman eksik olan şey küçük bir ayrıntıdır. Keten tohumu çok iyi bir temeldir. Çünkü omega 3 ve çözünebilir lif içerir. Şimdi dolaşımınızda ne olduğuna sakin sakin bakalım. Siz uzun süre fazla şeker ve sağlıksız yağ tükettiğinizde kan daha yoğun hissedilir. Bu yoğun kan bacak damarlarından daha zor geçer. Çözünebilir lif, bağırsakta bazı yağları tutmaya yardımcı olur. Omega 3 ise damarları yoran sessiz iltihabi süreçleri desteklemeye yardımcı olabilir. Daha iyi anlamanız için bir iç kalkan hayal edin. O kalkan bir günde mucize yapmaz ama sizi her gün korur. Keten tohumu da buna benzer. İçten destek verir ve zamanla koruyucu etki sağlar. Bu yüzden bacaklarınız ağır hissedebilir. Bu yüzden ayaklarda karıncalanma olabilir. Ve bu yüzden akşama doğru bacak kurşun gibi olur. Bu bir kapris değildir. Bu dolaşımın yardım çağrısıdır. Şimdi pratik kısmı anlatacağım. Her keten tohumu aynı değildir. En iyisi öğütülmüş keten tohumu ya da evde taze öğütülmüş olandır. Miktar günde bir yemek kaşığıdır. Bir bardağa su koyun. Tohumu suya ekleyin. Gece boyunca bekletin. Sabah kahvaltıdan önce için. Lütfen şeker eklemeyin. Mideniz hassassa bir hafta yarım kaşıkla başlayın.
Ama durun, 6 numaralı tohum daha da ilginçtir. Çünkü sadece içten desteklemez. Aynı zamanda damar duvarına da destek olur. Şimdi 6 numaralı tohumu anlatıyorum. OPC'lerle damar duvarını destekleyen üzüm çekirdeği. Akşama doğru yanma hissi yaşamanın ne kadar yorduğunu ben çok iyi anlıyorum. Siz oturursunuz, ayakkabınızı çıkarırsınız ve ayağın daha şiş olduğunu hissedersiniz. Bu insanın moralini tüketir. Şimdi mekanizmayı anlatayım. Üzüm çekirdeğinde proantosiyanidinler bulunur. Birçok kişi buna kısaca OPC der. Bunlar güçlü antioksidanlardır. Dolaşım ve bacak şişliği gibi şikayetlerde destekleyici yönleri üzerine de çalışılmıştır. Damar duvarı zayıfladığında kan daha kolay göllenir. Sıvı da dokuya daha kolay sızar. Bu yüzden bacak dolu ve ağır hissedilir. Eski bir hortum hayal edin. Hortum yıpranınca balon gibi şişer. Su güçlü akmaz. Hortumu güçlendirince akış daha dengeli olur. Bu benzetme damar duvarı desteğini anlamayı kolaylaştırır. Bu yüzden siz gün sonunda yanma hissedersiniz. Bu yüzden damarlar daha belirgin görünür ve bu yüzden bazen bilek şişer. Bu sadece görüntü meselesi değildir. Bu yaşam konforudur. Pratikte ben şunu öneririm. Üzüm çekirdeğini toz halde ya da öğütülmüş şekilde kullanabilirsiniz. Bir miktarı şekersiz ev yapımı bir smoothie içine karıştırabilirsiniz. Haftada 4 ya da 5 gün yeterlidir. Şu işareti izleyin. İlk fark genelde gün sonunda daha az ağırlık hissidir ve eğer bunun en önemli şey olduğunu düşündüyseniz şunu dinleyin. 5 numaralı tohum birçok kişiyi gecenin ortasında uyandıran bir soruna dokunur. Kramplar. Şimdi 5 numaralı tohumu anlatıyorum. Magnezyumla krampları sakinleştiren kabak çekirdeği. Ben biliyorum siz gece aniden gelen o şiddetli ağrıdan korkuyorsunuz. Sizi yatakta doğrultan o kramp. Sonra tekrar uyumaya bile çekinirsiniz. Bu korku çok normaldir. Ben bunu her gün duyarım. Şimdi ne olduğuna bakalım. Kabak çekirdeği magnezyum açısından zengindir. Magnezyum, kasların gevşemesine katkı sağlar. Ayrıca damarların da daha rahat gevşemesini destekler. Kas bir anda kasıldığında ağrı ortaya çıkar. Dolaşım yavaşsa kas daha kolay rahatsız olur. Daha iyi anlamanız için içten bir düğüm düşünün. Siz ipi çekince düğüm daha çok acıtır. Düğümü sabırla gevşetince çekiş acısı azalır. Magnezyum desteği de böyle anlaşılabilir. Birçok yaşlı yetişkin gece 2 ya da 3'te şiddetli krampla uyanır. Vücut magnezyumu düzenli alınca bu şok hissi yavaş yavaş azalabilir. Çoğu kişi ilk olarak daha az bölünen uykuyu fark eder. Pratikte en basit yol şudur. Bir yemek kaşığı kabak çekirdeği alın.
Hafifçe kavurun, yakmayın. Bu hem tadı güzelleştirir hem de kullanımı kolaylaştırır. Öğleden sonra ya da akşam tüketin. İyice çiğneyin. Yanında su için. İyi gittiğinin işareti şudur. Siz daha az uyanmaya başlarsınız. Şimdi bunu anladığınıza göre korumadan da söz etmek mantıklı. Çünkü her şey kramp değildir. Damarların sessiz yıpranması da vardır. Şimdi 4 numaralı tohumu anlatıyorum. Sessiz koruma için E vitamini sağlayan ay çekirdeği. Bu bölüm beni gerçekten mutlu eder. Çünkü erken koruma sonraki acıyı azaltır. Ay çekirdeği E vitamini açısından bilinen bir kaynaktır. E vitamini antioksidan olarak görev yapar. Yani hücreleri yıpratan oksidatif strese karşı destek verir. Mekanizmayı basitçe söyleyeyim. Oksidatif stres arttığında damar duvarı zamanla daha sert olabilir. Sert bir damar akışa daha zor uyum sağlar. Bu yüzden koruma uzun vadede çok değerlidir. Ben yine de şunu önemserim. En iyi yaklaşım bunu gıdadan almaktır. Tek başına mucize, hap gibi düşünmemek gerekir. Paslanmış su boruları hayal edin. Pas bir günde oluşmaz. Sessizce birikir. Oksidatif yıpranma da buna benzer. Bugün görmezsiniz, yarın hissedersiniz. Bu yüzden bazen bacak daha çabuk yorulur. Bu yüzden ayaklar daha soğuk hissedilebilir ve yürürken toparlanmak zorlaşır. Bu sadece yaş değildir. Bu korunmak isteyen bir damardır. Pratikte ben şunu öneririm. Tuzsuz ve şekersiz küçük bir avuç ay çekirdeği. Haftada 4 ya da 5 gün salatanın üstüne serpebilirsiniz. Şekersiz yoğurda da ekleyebilirsiniz. Mideniz hassassa az miktarla başlayın. Ama durun, şimdi çok kişinin olmaz dediği bir noktaya geliyoruz. Damarın esnekliği desteklenebilir. 3 numaralı tohum bu konuda güzel bir yardım sunar. Şimdi 3 numaralı tohumu anlatıyorum. Esnekliği ve oksijen taşınmasını destekleyen susam. Ben biliyorum birçok kişi şöyle düşünür. Artık yaşlandım, bu normal. Bu duyguyu ben anlarım. Ama size nazikçe şunu söylemek isterim. Lütfen erken pes etmeyin. Susam mineraller ve lignanlar içerir. Bu bileşenler yağ metabolizması ve damar dengesiyle ilişkilendirilmiştir. Damar daha esnek olduğunda kan daha rahat gider. Kan daha rahat gidince siz kendinizi daha dinç hissedersiniz. Bazen zihinsel açıklık da bundan etkilenir. Bir kapak sistemi hayal edin. Kapak yumuşak açılırsa su sakin akar. Kapak zor açılırsa akış zayıf kalır. Dolaşım da damar esnekliği düşünce böyle hissedilir. Bu yüzden bazen zihinsel yorgunluk olur. Bu yüzden yürürken nefes yetmiyor gibi gelir. Kan oksijen taşır. Kan iyi gitmeyince yorgunluk daha belirginleşir. Pratikte susam çok kolaydır. Hafifçe kavurabilirsiniz. Biraz öğütebilirsiniz. Sonra yemeğin üstüne serpebilirsiniz. Miktar küçük bir kaşıktır. Haftada 4 ya da 5 gün yeterlidir. Amaç gün içinde daha istikrarlı hissetmektir. Daha az bir anda bitme hissi hedeflenir ve eğer bunun güçlü olduğunu düşündüyseniz sıradaki daha da dikkat çekicidir.
2 numaralı tohumun özel bir adı vardır. Bazıları ona kırmızı altın der. Şimdi 2 numaralı tohumu anlatıyorum. Dolaşımın kırmızı altını nar çekirdeği. Ben biliyorum, bacaklarınıza bakıp mahcup olmak çok can yakar. Ya da yürüyüşe çıkmak isteyip çıkamamak çok üzer. Bu duygu gerçektir ve siz bunu tek başınıza taşımak zorunda değilsiniz. Nar, polifenoller içerir. Bu maddeler damar iç yüzeyi olan endotel ile ilişkilendirilmiştir. Düzenli tüketimde bazı ölçümlerde iyileşmeler görülebilir. Bazı yerlerde %30 gibi ifadeler duyarsınız. Ben bunu daha temkinli söylerim. Sonuçlar kişiye ve düzene göre değişir. Ama birçok kişi zamanla bacak daha hafif hissini anlatır. Bir nehir düşünün. Nehir yavaş akarsa tortu birikir. Nehir iyi akarsa tortu daha az kalır. Bu benzetme endotel sağlığını anlamayı kolaylaştırır. Bazı insanlar bacak ağırlaştığı için dışarı çıkmayı bırakır. Akış desteklenince o kurşun gibi his yavaş yavaş azalır. Bu sihir değildir. Bu daha rahat dolaşan kandır. Bazı kişiler birkaç gün içinde fark etmeye başlar. Pratikte en önemli hatayı söyleyeyim. Şekerli şişe, nar suyuna güvenmeyin. Şeker iltihabı artırabilir. En iyisi narı meyve olarak yemektir. Çekirdekleri sakince çiğneyin. Her gün küçük bir porsiyon ya da gün aşırı tüketin. Aradığımız işaret şudur. Gün sonunda daha az yanma ve yürürken daha az ağırlık. Şimdi gelelim en güçlü bölüme. Bir numaralı tohum sadece beslemez. Aynı zamanda damara gevşe sinyali vermeyi destekler. Şimdi bir numaralı tohumu anlatıyorum. Nitrik oksidi destekleyen ve içten temizlik yapan chia tohumu. İşte en güçlü kısım burası. Chia tohumu küçüktür ama doğru kullanılırsa değeri büyüktür. Bu bölümü anlatmak beni umutlandırır. Çünkü bu yaşa bağlı değildir. Bu düzenli yapmaya bağlıdır. Mekanizmayı çok basit anlatayım. Chia suyla birleşince jel gibi bir yapı oluşturur. Bu jel bağırsakta sünger gibi davranabilir. Bazı atıkları ve yağları birlikte sürüklemeye yardımcı olur. Bir de şu var. Siz bazı alışkanlıkları toparladığınızda vücut daha iyi nitrik oksit üretebilir. Nitrik oksit damarların gevşemesine yardım eden bir sinyaldir. Damar gevşeyince kan daha rahat akar. İki şey hayal edin. Birincisi, sünger kiri tutar. İkincisi, kapı yolu açar. Sizin istediğiniz budur. İçeride yük azalsın, yol genişlesin. Bu bana 70 yaşlarında bir hastamı hatırlatıyor. Ayaklarında karıncalanma olduğunu söylüyordu. Az yürüyebildiğini söylüyordu. Bazen de korkudan daha erken duruyordu. Beslenme okuyan torunu ona chia hazırlamayı öğretti.
O da mucize aramadı. Sadece düzen kurdu. Bir iki hafta sonra bana şunu dedi: "Doktor bey, sabah kalkınca bacaklarım daha hafif." Bu cümle gerçekten çok kıymetlidir. Onun yaşında olduysa sizde de olabilir. Desteklemek için asla geç değildir. Şimdi tam tarifi söyleyeceğim. Her chia aynı değildir. Temiz ve kuru chia seçin. Miktar günde bir yemek kaşığıdır. Yarım bardak suya koyun. 20 ya da 30 dakika bekletin. İsterseniz gece boyunca da bekletebilirsiniz. Sabah kahvaltıdan önce için. Şeker eklemeyin. Bağırsak hassassa yarım kaşıkla başlayın. Gün içinde su içmeyi unutmayın. İlk işaret genelde daha az karıncalanmadır ve daha az ağırlık hissidir. Ama durun, bunu daha da kolaylaştırabiliriz. Size çok basit bir tonik göstereceğim. 7 gün için bir düzen. Şimdi doğal tonik bölümündeyiz. 7 tohumu 7 gün boyunca zorlanmadan kullanma. Şimdi tamamen pratik konuşacağım. Sizin yapabileceğiniz kadar kolay olsun istiyorum. Bu tonik bir kesin tedavi değildir. Bu dolaşım ve genel iyilik hali için bir destektir. Siz 2 ya da 3 tohumla başlayabilirsiniz. Örneğin keten ve chia temel olabilir. Akşamları kabak çekirdeği eklenebilir. Burada önemli olan mükemmellik değildir. Önemli olan düzenli yapmaktır. Sabah chia'yı suda bekletip için. Kahvaltıdan önce için. Öğlen isterseniz gerçek nar yiyin. Şekerli şişe suyu tercih etmeyin. Akşam bir kaşık hafif kavrulmuş kabak çekirdeği yiyin ve haftada 4-5 gün susam ya da ay çekirdeğini yemeklerin üstüne serpin. Ben sizden küçük bir şey daha rica edeceğim. Günde 10 ya da 15 dakika yavaş yürüyün. Kendinizi zorlamayın. Bu kanın kalbe geri dönmesine yardım eder. Mümkünse gün sonunda bacaklarınızı birkaç dakika yükseltin. İyi gittiğinin işareti genelde nettir. Daha az yanma olur, daha az ağırlık olur ve uyku daha az bölünür. Şimdi en önemli kısım geliyor. Güvenlik. Çünkü önce sağlık. Şimdi güvenlik bölümündeyiz. İçiniz rahat olsun diye 3 kural. Ben biliyorum siz doğal çözüm istiyorsunuz. Bu çok anlaşılır. Ama ben de sizi korumak istiyorum. Birinci kural. Şeker eklemeyin, bal da eklemeyin, şurup da eklemeyin. Yapay tatlandırıcıya da yüklenmeyin. Şeker iltihabı besler, iltihap dolaşımı zorlaştırır. İkinci kural. Gün içinde su için. Su az olursa lif kabızlık yapabilir. Siz bir sorun daha yaşamak istemezsiniz. Üçüncü kural. Kan sulandırıcı kullanıyorsanız önce doktorunuza danışın ya da ciddi bir hastalığınız varsa yine danışın. Bu umut kırmak için değildir. Bu güvenli yapmak içindir. Ben bunu saygıyla söylüyorum.
Bu içerik bilgilendirme amaçlıdır. Kişisel muayenenin yerini tutmaz. Ama doğru bir başlangıç için size yol gösterebilir. Buraya kadar dinlediyseniz ben size yürekten teşekkür ederim. Ve bacaklarında ağırlık, kramp ya da yanma yaşayan birini tanıyorsanız lütfen bu videoyu sosyal medyada paylaşın. Bazen bir paylaş tuşu birine yardım etmek demektir ve sağlığı, iyiliği, sevgiyi başka bir eve taşımak demektir.